Belli.
Ya bizim çocuklar garaja kadar gelmişler. Çok ısrar ettiler. Kıramadım ben de. Ne var ne yok baba? Vallahi kurt gibi acıktım ha. Oo.
Geldi bizimki. Adamcağız biraz rahat etmişti. Gitti şimdi. Yaşar hoş geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geleli kaç gün oldu ki daha? Hemen başlıyor musun işe?
Başlayacak tabii. Vallahi kemiklerim ağrıyor sabahları. Ben emekli olacağım arkadaş. Siz ne haliniz varsa görün.
Kemal haber veriyor mu? Yaşar iş yerinde nasılmış acaba?
Vallahi hatun, sormaya da korkuyorum açıkçası. Ne bileyim işte.
Her gece sarhoş geliyor. Ne kadar it kopuk varsa yanında. Ne yapacağız Avni?
Bir bilsem. Eşek kadar adamı dövemem ya.
Bazen nerede hata yaptık diye düşünüyorum. Düşünüyorum da bir türlü çıkamıyorum işin içinden.
Mal geldi usta.
Tamam indirin.
Yaşar. Şu adama müşteri çeki ayarlamıştık. Verir misin onu?
Hangi adam?
Şu canım. Mal getirdi.
Çek. Ha. Çek kalmadı.
Kalmadı mı? Ama daha geçen hafta...
Kullandım ben onları.
Kullandın mı? Ama onlar... Hepsinin yeri vardı.
Söyle sonra veririz.
İyi de Yaşar.
Laf anlamıyor musun lan sen? Git dediğimi söyle hadi. Ayrıca bana Yaşar deyip durma. Patron diyeceksin bundan sonra, anladın mı? Ben o ihtiyara benzemem. Hadi. Şımartmış herif bunları ya.
Merhaba Avni Usta.
Oo Kemal, nasılsın oğlum? Gel.
İyi usta. İyi.
Hayırdır Kemal? Ne oldu?
Usta. Dükkan battı batacak. Yaşar'ın gözü dönmüş vaziyette. Seni ikaz edeyim istedim. Ben de artık devam etmeyeceğim.
Ama Kemal.
Öyle işte usta.
Dükkanın durumu kötü.
Değil.
Ben orası için 40 sene...
Başlama yine be.
Aa, oğlum, sen nasıl konuşuyorsun öyle?
Yemeyin başımın etini be, vır vır vır.
Sen bizimle böyle konuşamazsın. Adam ol, adam!
Oğlum, İnsan anasına babasına böyle...
Ne ana babası be, ne ana babası. Siz benim karnımı doyurdunuz, ben de sizin uyuzunuzu kaşıdım işte, daha ne?
Dükkana gitmeyeceksin artık.
Evet, gitmeyeceğim. Çünkü satıyorum.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Geber!
Anne kendine gel. Anne, anne kendine gel. Anne, anne, anne. Kendine gel. Anne.
Metin ol abla. Bırakma kendini. Bu kadar erken miydi? Erken miydi bu kadar? Erken miydi? Ortalıkta yok. Rezil köpek.
Ucuza mı bıraktık lan dükkanı ha?
Piyasayı sen biliyorsun abicim. Ne bileyim.
Nereden bileyim ben ya?
Şimdi ne yapacaksın?
Nasıl ya?
Dükkan nedir, borçlarını ancak kapatır. Sonra?
Buluruz bir yolunu.
Abla. Abla hadi bize gidelim. Hayır. Sen git. Ama abla. Sevim. Eğer ben de çıkarsam bu evden, Avni ile birlikte her şey ölmüş gibi olacak. Ben kalacağım.
Ya anacığım acil bir işim.
Defol buradan.
Ama anne.
Mahvettin babanı. Defol buradan. Defol diyor.
Ne babası lan, ne babası?
Defol.
Yürü şöyle, yürü.
Defol.
Yürü. Geç şöyle. Geç. Şunu imzala. Ben de bu dandik hayatından defolup gideyim.
Hayır.
Rahat rahat yasını tutarsın işte o sümsük kocanın. Hadi.
Hayır.
İmzalayacaksın.
Hayır.
İmzala şunu.
Bırak. Bırak beni.
İmzala şunu.
Bırak diyorum. Bırak diyorum.
İmzala şunu. İmzala dedim sana.
Ay.
Şimdi de şu paracıklarla altıncıkları bulalım bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Abla! Abla! Her şeyimizi aldı Sevim. Her şeyimizi aldı. Gel içeri gel. Her şeyimizi. Ay yarabbim.
Serdar, ne haber koçum? Oğlum, operasyon bitti. Ne var ne yok okuttum oğlum. Tabii oğlum. Ulan artık Kıbrıs'a kumara bile giderim be. Oldu. Tamam, sen yaptırmamasa geliyorum ben. Hadi, hadi eyvallah koçum.
Abi atsana bir beşlik abi.
Hadi lan.
Abi be yapma be. <laughs>
Ben de senin durumunda olabilirdim. Ama değil. Ben saksıyı çalıştırdım. Hadi.
Abi.
Hadi lan.
O kadar güzeller ki. Bütün bunları yaşayacağımı bilsem bile yine yapardım. Çok güzeller. Çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.